Meram Belediyesi Şeb-i Arus törenleri kapsamında görkemli bir sergiye daha ev sahipliği yapıyor. Hattat Hüseyin Öksüz ve talebeleri tarafından hazırlanan Telamizi Konevi Hat sergisinin üçüncüsü Tantavi Kültür ve Sanat Merkezi'nde açıldı. Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan açılış programında ilk sözü alan Hattat Hüseyin Öksüz'ün talebesi Seyit Ahmet Tepeler, hat sergisinde yaklaşık 100 sanatçının 120 eserinin bulunduğunu belirtti.
Bu yıl üçüncüsünü düzenlediğimiz Telamizi Konevi Hüsnü Hat sergimiz 120 eserden oluşuyor ve bu eserleri hazırlamak için yaklaşık 100 sanatkar çalıştı.
Konuşmasına Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerini anarak başlayan Meram Belediye Başkanı Mustafa Kavuş, Şeb-i Arus törenleri boyunca açık kalacak sergiye tüm sanatseverleri davet etti.
İnsan ne ile uğraşıyorsa odur. Güçlü imanı, derin fikirleri, öğretileri ve zamana meydan okuyan mesnevisiyle bizleri yüzyıllar sonrasında bile aşk, muhabbet, merhamet ve kulluk çatısı altında toplayabilen Hazreti Pir'i rahmet, minnet ve şükranla anıyorum.
Konuşmaların ardından serginin açılışı gerçekleştirildi. Protokol ve sanatseverler daha sonra sergiyi gezerek sergide yer alan eserler hakkında sanatçılardan bilgi aldı. 17 Aralık tarihine kadar açık kalacak sergi 9-18 saatleri arasında gezilebilecek.